Arkadaşlar selamlar, yeni bir CSGO Skins videomuza hepiniz hoş geldiniz. Hala bedava 50 cent almadıysanız geliyorsunuz promo kodu yerine FBB kodumu yazarak hem bedava 50 cent hem de bakiye yatırırken %10 bonus kazanıyorsunuz. Buradan kredi kartınızla, buradan CS envanterinizle itemlerinize gerçekten hakkını veriyor site. Yani 10 dolarlık bir iteminizi 5 dolar almaya çalışmıyor. Buradan CS envanterinizle, buradan kriptoyla kolay bir şekilde bakiye yatırabilirsiniz ama FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Şimdi gelelim güzel kasalar açıp katlamaya çalışalım. Ya bu biliyorsunuz bu etkinlik kasalarını ben çok beğenmiştim. Bu 50 dolarlık olan harbiden güzel katlatıyor. Bakalım bu videomuzda da güzel bir şekilde katlatabilecek mi? Şimdi ilk kasadan tırt aldığımı düşünüyorum. 150 dolar verdik, 72 dolar geri aldık. Bir şans daha veriyoruz tabii ki de. Böyle tek seferde bırakmak olmaz beyler. Evet, ikinci seferde <laughs> galiba bırakacağız. Çünkü çıkan itemler rezil rüsva, çok kötü itemler. Yani o kadar kötü ki rahatsız oldum. Güzel kasa dediğim anda batmaya başladığım için ben bu kasadan katlayana kadar devam edeceğim. Bir tane daha yavaş açıyorum. Bakın tamam, bu sefer lan oğlum berbat kasaymış beyler. Evet, çok kötü kasa. Kaka bir kasa. Burada 400 dolar kaybettik. Hiçbir şey kazanamadan kaybettik. Yani kazanabilsek neyse diyeceğim ama olmadı beyler. Bu arada bu kasaların 12 günü kalmış. Yüzdelik oranını sizin seçebildiğiniz kasalar var. Mesela normalde 3 tanesi, yani tanesi 10 dolar ama %4 şansla Marble Fade bıçak istiyorsanız 23 dolar. Fiyatı bayağı bir artıyor. Şimdi %4 şansla her birine 70 dolar verip bu kasadan açacağım. Bakalım bir tane bıçak çıkartabilecek miyiz? %4 şansımız var aslında. Yani 100 tane açtığımızda 4 tane bıçak geliyor mantıken. Bakalım erken bir safhada yakalayabilecek miyiz bu bıçağı? Hemen hızlı açmaya geçiyorum. Şimdi bakın gelmedi. Bir tane daha açtık. Bak en pahalı bıçak gelmese de %2 şanslı olan bıçak geldi. Yani önceki iki açımımız bir anda bizim parası geri geldi. Açmaya devam edeceğim. Marble Fade bıçak gelene kadar. Bakalım ne zaman gelecek. Aslında bu kasayı normal bir şekilde açmak inanılmaz mantıksız. Bakın şimdi. Nedenini göstereceğim size. Geliyorsunuz abi kasa savaşlarından, bak bu arada genişletmişler. Çok güzel olmuş. Artık kasa ismini yazarak görebileceğiz. Allah'a şükürler olsun ki. Şöyle bakın 141 dolarımız var. 6 tane kasa koydum. Keşke 2 vs 2 modu olsaydı ama olmadığı için underdog bir şekilde bu kasa savaşını başlatacağım. Kaç tane bıçak çıktığını göstereceğim sizlere. Tabii şimdi ben böyle dediğim için hiç bıçak çıkmaz. Göt oluruz diye düşünüyorum ama yine de ben şansımı denemek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi 6'şar tane kasa koyduk ve 36 dolarlık item çektik. Bu saatten sonra kazanma şansımız çok düşük beyler. Çünkü 4 kişilik underdog açtım. Yani şu iki kişinin de mutlaka bir item çıkarması gerekiyor kazanabilmem için. Bakın 358 dolarlık ya bu benim kaderim ya. Gerçekten bak underdog kurmayacağım ya bir daha. Vallahi bak. Ya Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Underdog kurmasaydım 141 dolar verip yani çok para kazanacaktım, anlıyor musunuz beyler? Bakın 825 dolar kazanacaktım. Verdiğim paranın 7 katı falan yani neredeyse 6 veya 5 katı. Ama biz kaybettik. Yapacak bir şey yok. Çok da fazla bir bakiyem de kalmadığı için ben bu 73.000 puanımın tamamını buraya basacaktım ama buraya 10.000 puan basabiliyoruz maksimum. Yapacak bir şey yok beyler. 10.000 10.000 basıp şansımızı deneyeceğiz. Her bir 10.000'de bakalım kaç dolar item alacağız. 4 dolar, 4 dolar, 3 dolar, 3 dolar. Yani burada çok iyi vermiyor ya. Burada yarısını alırsanız bastığınız puanın şükredeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Hepsini sattık zaten. 180, 188 dolarlık bir bakiyemiz kaldı. Onunla ne yapalım? Tabii ki gönül isterdi diğer kasadan açmayı ama 10 tane beyler Kill Confirmed kasasından koyacağım. 4 kişilik normal mod açmayacağım. 3 kişilik bak ya normal açacağım. Underdog'a gidiyor aklım. Çünkü az önce zaten en pahalı bıçağı çıkardım ben. Arda arda bir kere daha çıkaracağımı düşünmediğim için underdog kurasım geliyor. Yani bu sefer düşük çekerim de itemleri ben alırım diye ama underdog kurmayacağız diye az önce laf ettiğimiz için normal bir şekilde USP kasasından koyduk. Eğer fabrikadan yeni çıkmış gelirse 200 dolarlık fiyatı var. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Normal mod kurduğum için hiç düşük çekmeye gerek yok. Bam bam diye USP çıkarmayı bekleyeceğiz burada. Evet, hala yok. %5 şans olmasına rağmen yok bu arada. Az önce %4'lük bıçak kasasından 2 tane bıçak gelmişti biliyorsunuz. Ama %5'likten bir tane bile USP çıkartamadığımız için bayağı şaşırdım ben. Bak ilkini çıkardık. Kaç para? 188 dolar. Mis gibi. Gerçekten mis gibi. Aha karşıya da bir tane çıktı. O 52 dolarlık. Sıkıntı yok abi. Biz buradan verdiğimiz paranın katını alalım da bize o yeterli ya. En güzel USP skinini çıkardık bu arada. Harbiden bayılıyorum abi. Çok mükemmel bir skin. Yani CSGO'dan beri var. Daha iyisi gelmedi. Lütfen faktörünü olma. Oh be değil. Bakın abi. 62 dolar verip buradan 306 dolar kazandım. Yani 5 katını kazandım. 10 numara 5 yıldız. Şimdi geri kalan 432 dolarlık bakiyemle yine ben bir şey deneyeceğim ama o kasa bu kasa mı bilmiyorum ya. Şöyle bir 10 tane koyalım. Hadi 10 tane koyalım ya. 3 kişilik yine normal mod. Hatta 2 kişilik normal mod diyeceğim. Çünkü şansımı ben %50'ye çıkarmak istiyorum. 3 kişide %33, 4 kişide %25 olduğu için harbiden imkansız gibi bir şey oluyor kazanma şansımız. O yüzden böyle başlatmak istedim. Bakalım kazanabilecek miyiz? İlk kasalardan karşıya 100 dolarlık AWP çıktı. Ama hiç önemli değil. Tek bir bıçakla bu adamı yok edebiliriz. Ama dediğim gibi bıçak çıkması şart. Yoksa abi en güzellerinden birini çıkardı. Yani normalde bu AWP'nin 30 dolarlığı da çıkabilirdi ama adama gitti 100 dolarlık çıktı. Yani bana aynı AWP'den gelse büyük ihtimalle savaş görmüş olur. O da 30 dolar falandır diye düşünüyorum. Son 5 kasa kaldı. Katlayamasak da sıkıntı yok. En güzel kasalardan bir tanesi olan USP kasasından açtık. Gayet iyiydi. Hadi lan şuradan bir bıçak çıkarsak bu kasa savaşında kazansak çok güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok. CSGO Skins'teki kodum FBB. Sizler de bakiye yüklerken %10 bonus kazanabilirsiniz. Ayrıca FBB kodumu kullananlar arasından 500 dolarlık bir çekiliş başlatacağım. Hem de 3-4 gün içerisinde ona da katılabileceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Son kasadan bıçağımızı aldık.
235 dolar verdik. 250 dolar aldık. Buna şükür edeceğiz. Çünkü son kasadan katladım. Gayet iyi. Sonraki videoda görüşmek üzere.